Sınır TV olarak şu anda Ankara'dayız. Bir haftalık burada çalışmamız olacak. Burada iş dünyasının değerli hemşerilerimizi tanıtacağız. Sivil toplum örgütlerini tanıtacağız. Siyaset özellikle 7 Haziran'da yapılacak genel seçimlerde aday adaylarımızı da tanıtmaya devam edeceğiz. Bugün de tabii Ardahan'ı gerçekten çok seven, özellikle bütün gecelerinde gördüğümüz, yani siz de görüyorsunuz belki internetlerde, Facebook'larda, Ardahan Spor'un da yanında olan ve Ardahan'dan AK Parti Milletvekili aday adayı Hamza Otomotiv şirketlerin yönetim kurulu başkanı Hamza Bektemur'la beraberiz. Efendim önce tebrik ediyoruz, hayırlı olsun diyoruz. Ve sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Hamza Bektemur, 1959 yılında Çıldır'ın Yıldırımtepe köyünde doğdum. Doğduğum topraklardan hiç kopmadım Mustafa Bey. Yıldırımtepe köyünde evimi hiç kapatmadım. İş dünyasında 30 yıldır edindiğim bilgi ve tecrübelerimin Ardahanların hizmetine sunmak için ben bu yola çıktım.
Siz, yani ne zaman Ankara'ya geldiniz? Biraz sizi tanıyabilir miyiz? Yani şirketlerinizi ne zaman kurdunuz?
Ben 79'da Ankara'ya geldim. 79-81 askerlik hizmetimi yaptıktan sonra tekrardan askerden geldikten sonra otomobil üzerine çalışma yaptım. Aşağı yukarı 1996'ya kadar devam ettim. Bunun yanı sıra ilaveten de inşaat sektörüne atıldım.
Şirketinizin adı neydi? İnşaatın yine Hamza Otomotiv.
Hamza Otomotiv, İnşaat, Emlak, Turizm artı nakliye de var bende.
Evet.
Tabii ağırlık bunların hepsini bir arada yürütüyorum.
Biraz anlat. İnşaatta ne yaptın, nakliyede ne yaptın?
Şimdi otomobil sektöründe bir hayli Türkiye genel olaraktan çalıştım. Epey bir zaman devam ettim. Aşağı yukarı 10-12 yıl. Ama tabii bunun yanı sıra hiç ara vermedim. Halen devam ediyorum otomobile. Bunun yanı sıra inşaat sektörü hızlı gidiyor benim. Şu anda elimde birkaç işlerim var. Artı bundan sonra kısmet olursa memleketim Ardahan'a da çok projelerim var. Allah'ın izniyle bunların hepsini gerçekleştireceğim Mustafa Bey.
Şimdi Ankara'da yaşıyorsunuz. Tabii burada da sivil toplum kuruluşları var.
Evet. Evet.
Cemiyetlerimiz var, vakıflarımız var. İlişkileriniz nasıldır yani?
Mustafa Bey, çok güzel bir konuya değindiniz. Ben Ardahanlı hemşerilerimin hepsinin yanındayım. Bütün derneklere gidiyorum da, katılıyorum da, insanlarla çok iyi diyaloglarım var. Yanlış anlamayın lütfen, eğer bazen yardımlarda da detaylı olaraktan bulunuyorum. Bu konuda hiç sıkıntım yok.
Peki
Bütün Ardahanlı hemşerilerimin her zaman yanındayım ben.
Şimdi Ardahan'dan herkes göç ettikten sonra tabii bazıları hiç memlekete gitmiyor. Memleketle ilişkileriniz nasıl oldu göçten sonra?
Ben 79'dan beri Ardahan'dan hiç kopmadım. Devamlı gidip geliyorum. Babacığım aynen orada devam ediyor. Hiçbir zaman için unutmadım memleketimi. Halen de devamlı gidiyorum, geliyorum. Hiçbir sıkıntım yok Allah'ın izniyle. İnsanlar da beni severler. Ben de o insanları seviyorum. Hiç ayrı kayrım yoktur. Ben Ardahanlıyım. Her zaman Ardahanlı hemşerilerimin yanında olacağımdır.
İşte festivallere katıldınız mı? O dönemde neler yaptınız? Katkı musunuz?
Şimdi bütün festivallarda belki Ardahanlı hemşerilerim görüyordur ve biliyordur. Hiçbir festivali kaçırmadım. Hepsine gittim, katıldım. İnsanlarla çok güzel diyaloğum oldu. Bütün hemşerilerimi de seviyorum. Her zaman da yanlarına oldum yani.
Şimdi tabii en önemli sorumuz şudur. Biz Türkiye'de artık Kars Ardahan Iğdırları tanıtırken 7 Haziran'da yapılacak genel seçimlerde aday adayı olan hemşehrilerimizi tanıtmak için yoğun bir çaba gösteriyoruz.
Evet.
Yani hayırlı olsun diyoruz Ardahan'a AK Parti'nin.
Çok teşekkür ederim. Allah hayırlısını nasip etsin. İnşallah Ardahan'a hangi aday aday arkadaşlarım hayırlıysa, memleketimize kim hizmet yapıyorsa, ama ben olayım olmayayım hepsinin yanındayım ben.
AK Parti yani
AK Parti yanındayım. Bütün arkadaşlarıma her zaman destek olurum. Tabii nasip bana olursa diğer arkadaşlarımdan da inşallah aynı katkıyı verirler. Ben her zaman katkı vereceğim. Aday olayım olmayayım Mustafa Bey yalnız bu konuda.
ben partinin yanındayım.
Söz ben AK Parti olaraktan AK Parti'nin yanındayım.
Peki projeler nedir? Yani diyelim ki genel merkez sizi milletvekili adayı gösterdi. Ardahan'a gittiniz. Kazandınız. Yani projeleriniz nedir Ardahan için?
Evet. Şimdi Mustafa Bey, benim nasip olur da milletvekili adaylık sürecim biter tabi. Burada nasip olur milletvekili seçilirim. Ardahanlı hemşerilerim beni eğer seçer meclise gönderirse Ardahan'la ilgili çok büyük projelerim var.
Sırasıyla alalım.
Ben sırasıyla tek tek ben sizeydim. Birinci eğitim. Ben eğitimi Ardahanlı yeni gençlerimizi, yeni neslin daha iyi bir yere götürmek için ilk projelerimden birisi eğitimdir. Eğitime çok ağırlık vereceğim. İkinciye gelip kalkınmayla ilgili. Bak, kalkınmayla ilgili çok güzel bir projelerim var. Bu projelerin başında hiba şeklinde Allah'ın izniyle o günler gelir, hep beraber göreceksin. Hiba şekliyle çok güzel bir yatırım düşüncelerim var. Bunlarla gerçekleştirirsem Ardahanlı hemşerilerimi elimden geleni yapacağım. Bu da tabii projelerimin başındadır. Ardahanlı hemşerilerin en önemli de havalanı ile ilgili çok güzel bir projem var. Havalanıyla elimden geleni yapıp inşallah Ardahan'a bir havalanı götürmeyi düşünüyorum projelerimin başında Mustafa Bey.
Çıldır Gölü ile ilgili bir projeniz var mı?
Evet, Çıldır tabii <laughs> burada tabii ben Ardahanlı olaraktan 5 ilçemiz bir ilimiz var. Ayrı gayrı yapmam. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Ardahanlı bütün dostlarım hep aynı. Tabii Çıldırlı olduğumuz siz de herhalde onun için Çıldır'ı sordunuz.
Yok.
Burada Çıldır Gölü ile ilgili çok güzel turizm projelerim var. Bunları da gerçekleştirmek istiyorum. Gerçekten yani şu anda Aktaş sınır kapısı açıldıktan sonra Allah'ın izniyle tabii Çıldır'ımız da daha iyi gelişecek. Diğer ilçelerimize de katkısı olacak. Çok iyi olacak inşallah. Gerçekten projem var. Turizmle ilgili göl kenarına. Ve Çıldırlı olarak da bir de biz için Şeytan Kalesi var biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Şeytan Kalesi gerçekten çok güzel bir eserdir. Onun şimdi sağ olsun Sayın Valim geçen dönemde yaptılar. Belediye başkanımız falan, yollarımız falan çok iyi. Önceden insan yalnız gidiyordu, tek başına yürüyordu ama Allah razı olsun tabii yeni hükümetimizin yeni ilerlemeden dolayı çok güzel bir yol yapıldı. Kaleye tam kalenin kapısına kadar araba gidiyor. Rahatlıkla geliyor. Bu da güzel bir proje yani. Allah razı olsun. Bunu daha geliştireceğim ben. Dekoruyla, her şeyle inşallah. Bu da tabii projelerimin içindedir Mustafa Bey inşallah.
Şimdi AK Parti hükümeti 6 milyon euro biliyorsun Ardahan Yalnızçam kayak tesislerine ayrıldı.
Evet.
Tabii hızlandırması için ne düşünüyorsun?
O da projelerimin içindedir. Gerçekten onu en kısa zamanda inşallah seneye bitirmek kaydıyla elimden gelen çabayı göstereceğim.
Şimdi en önemlisi yani Posof'un elması var oradaki, onun tanıtımı.
Evet, güzel, evet. Elma güzel.
Şimdi Posof'la ilgili organik ürünlerimizin tanıtım noktasında neler yapacaksınız?
O da güzel bir konu. O da tabii elimizden geleni fazlasıyla yapacağız. Oranın elması falan hakikaten organik olaraktan sebzesi falan çok iyidir yani.
Sebzesini
Tabii buna da bazı yani düşünce olaraktan şimdi o anda imkanlarım el verdikçe elimden geleni fazlasıyla yapıp onu da iyi bir yerlerde satışını veyahut da ithalını her şeyini yapma için elimizden geleni inşallah Posoflu hemşerilerimize de yardımımız olacak. Tabii burada Posof diyoruz, Çıldır diyoruz. Burada Hanak, Damal, Göne.
geleceğiz, soracağız.
<laughs> Tabii onları hiç unutmuyoruz.
Peki şimdi süt bakımında Hanak bölgede birincisi.
Evet.
Neden birinci? Çünkü dağlarında bazı bölgelerde 650 çeşit çiçek bir arada.
Tabii.
Dünyada örneği yok bunun. Dolayısıyla sütü çok kaliteli, balı çok kaliteli.
Evet.
Hanak'ın balını ve sütünün tanıtımı için süt toplama bölgeleri oluyor. Mesela bazen kaymakamlar geliştirdi ama durduruldu.
Tabii.
Yani süt toplama merkezleri yapılırsa bugün mesela burada uluslararası ticaret yapan süt fabrikaları var mesela. Yudum, içim gibi şeyler.
Evet.
Bunları satma noktasında Projeniz var mı yani?
Tabii o da tabii.
<clears throat> Şimdi ucuz satılıyor biliyorsun.
Tabii şu anda gerçekten ucuz satılıyor. Hakikaten ona ben de katılıyorum. İnşallah o projeyi daha genişletip yardımıyla elimizden gelen çabalar daha iyi bir yere getirmek için o hemşerilerimize de fazlasıyla desteğim olacaktır ve katkım olacaktır. Bunu da bilin yani baştan. Hiç ayrım kayrım olmamak kaydıyla Ardahanlı hemşerilerime.
Şimdi Göle Kaşar Festivali biliyorsun bölgede festivallerin öncüsüdür.
Evet.
Festivallerin her ilçe bir festival yapıyor. Bu festivallerin gelişmesi yani hükümetlerden katkı alması gerekiyor büyümesi için.
Evet. Tabii haliyle.
Bu konuda bir çalışmanız olacak mı yani?
Haliyle. Kesinlikle. Kesinlikle onda da yeterinden fazla çalışmalarım, katkım olacaktır. Sağ olsun gerçekten bütün belediye başkanlarımız hepsi birer festival düzenliyorlar. Hepsine de katılıyorum. Hepsi de beni davet etti. Hepsini not ediyorum. Bunları elimden gelenin fazlasıyla katkım olacak. Daha iyi bir şeylere öncülük yapacağım.
Şimdi Damal'da Atatürk süreti var ama Milli Park yapılması noktasında biraz ağır hareket ediliyor. Seçilirseniz o Atatürk'ün yukarı Gündeş Köyü var ya, suretinin yansıdığı bölgede Milli Park'ın yapımını da hızlandırması için çaba verecek misiniz?
Evet.
Çaba gösterecek misiniz?
İnşallah nasip olur da Mustafa Bey seçilirsem o dediğini projemin içindedir zaten. Fazlasıyla katkım olacak. En kısa zamanda da bitireceğim onu.
Bir önemli konu da şudur. Zaman zaman böyle bazı aday adaylar kendi iktidar partisindeki milletvekilini eleştirirler.
Evet. Şimdi şöyle
Şimdi bu konuda ben partinin çalışmasını nasıl gördünüz? Yani bugün mesela 4 yıl arkada kaldı.
ben şu anda Ardahan'a devamlı gelip gidiyorum. Hatta şu son teamül yoklamasında gittim. Bütün hemşerilerimle iç içe oldum. Tabii bazı şeylerde onların haklı olan yeri de var, olmayan yeri de vardır. Şimdi bizim sayın vekilimiz Ardahan'da yalnızdır. Hakikaten bir sürü projeleri var, bir sürü işlerle uğraşıyor. Tabii bizim halkımız da yanımızda olsun diyor ama bazı yerlerde olamadığı yerler de var. Ona da sayın vekilime de hak vermek lazım. İnşallah iki kişi bir arada seçilirse halkımıza daha hizmet olur. İstediğine de cevap verilir. Yani bir kişi burada olur, birisi Ardahan içinde olursa Ardahan'ın sorunlarını, Ardahan'ın şeylerini buraya iletirse daha güzel çözüm olur yani. Bu konuda da yani elimizden geleni yapacağız ve yapmak zorundayız seçildiğimiz zaman kısmet olursa Mustafa Bey.
Şimdi 1'i 2'yi bilmiyoruz. Kim olur da Ardahan'da 2'yi götürmeyi yani garantiliyor musunuz? Çok az bir oy vardı zannediyorsunuz.
Şimdi ben size şöyle söyleyeyim Mustafa Bey, gerçekten Ardahan'a iki tane AK Parti milletvekiline şu anda ihtiyaç var. Baştan bunu belirttim. Bu ikiyi götürmek için kuzey bölgelerinden bir tane milletvekili adayımızı görevlendirir, kaydeder, kesinlikle 2-0 gelecek. Gelmemesinde hiçbir şey yoktur.
Son ne diyorsun Ardahanlara? Bunlar dünyadaki bütün Ardahanlar sizi izleyecekler. Son duygularınızı alalım.
Şimdi Ardahanlı hemşerilerime hepsine teşekkür ediyorum. Allah yardımcıları olsun. İnşallah ben seçildiğim takdirde Allah'ın izniyle Ardahan'dan hiç ayrılmayacağım. Ardahanlı vatandaşlarıma, Ardahanlı hemşerilerime ne sözünü ne taahhüt ediyorsam hepsini yerine getireceğime söz veriyorum. Ve ben gidip onlarla günübirlik yani oy alma için oyumu alıp gelip tekrar o insanlara irtibat kurmama şeyim kesinlikle, bunu Ardahanlı hemşerilerim bilsin. Hepsinin yanındayım. Kesinlikle devamlı yanlarındayım. Bunu bilsinler. Bütün ihtiyaçlarını, bütün görüşmelerinde hiçbir sıkıntı. Benim telefonum 24 saat Ardahanlı hemşerilerime Allah'ın izniyle açık olacaktır Mustafa Bey. Kesinlikle. Ben Ardahanlı hemşerilerimin yanında olacağım. Ben onun için hizmete talibim yani. Ardahan'a hizmet için talibim ben. Başka hiçbir şeyde gözüm yok benim. Ardahan'ı ne bir yerlere getirmek için eğitimde olsun, kalkınmada olsun, hayvancılıkta olsun, artı tarımda olsun, elimden geleni bütün imkanlarımda yardımcı olacağım. Allah Ardahanlı hemşerilerimin yardımcısı olsun. Allah yolunu açar. Herkese Allah yardımcısı olsun.
Evet, Ankara'da birinci tanıttığımız, birinci sabah kahvaltısını birlikte yaptığımız Hamza Bektemur. Parti ayrımı yapmadan bütün partilerdeki aday adaylarımızı gezeceğiz. Onların duygularını, düşüncelerini, projelerini alacağız ve siz değerli hemşehrilerimizle, seyircilerle paylaşacağız.